Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok emek verdiğim, çok uğraştığım bir videoyla sizlerle beraberim. Bugün sizlerle birlikte kartondan 3 boyutlu bir ev tanıtacağım size. Kartondan ben buna çok emek verdim. 2 gün uğraştım arkadaşlar. Eğer kartondan ev veya kitap ev isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kapalıysa da boş verin. Like'larınızla bildirin bana. Eğer çok like gelirse ikinci bölümü de gelecek. Ve o zaman da kağıttan böyle sayfa sayfa yaparım. Bu değişik. Haydi başlayalım daha fazla uzatmadan. Uzatmayı sevmem. Öncelikle size tanıtayım. Ya, oyun oynarken tanıtacağım. Öncelikle benim karakterim bu. Hadi şimdilik başlayalım. Sonunda eve geldim. Tuvaletim geldi. Burası tuvalet. Şşş, tamamdır. Ellerimizi de yıkayalım. Bu küvet, bu klozet. Burada da el yıkama. Birazcık televizyon izleyeyim. Burada oturaklar var. Bu oturak, bu oturak. Bu iki kişilik. Bu da sehpa. Bu sandalyenin birisi burada, bir tanesi de burada. Şurada televizyon var. Bir tane sandalye de burada. Şimdi birazcık televizyon izlesin. Tamamdır, izledi. Şimdi gidiyor yemek yiyecek. Nem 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 yedi. Ondan sonra uykusu geldi. Uyusun. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi gerçek bir oyun oynayacağım. Şimdi bakın kartondan yüzük yaptım. Huhu. Ama şimdi gerçek bir oyun. Ay, çok yorucu bir gündü. Tuvaletim acayip geldi. Ellerimdeki. Birazcık yatıp televizyon seyredeyim bari. Huhu. Ay bu ne be? Bu YouTube'u hiç sevmiyorum. Kapatayım. Ay acıktım bayağı da. Bu ne burada be? Oh ne güzelmiş. Annemin yemekleri en ileri. Uykum da geldi. Bir saat sonra. Bekle. Bir saat sonra.
Ay canım sıkılıyor. Kanka alo kanka, bize gelsene. Olur kanka, geleyim size. Ama hemen 15 dakika. Tamam kanki, gelirim. Öbür günde. Alo kanka, bize gelir misin? Tabii kanki, gelirim. 15 dakika içinde burada olun. Tamam. 15 dakika içinde burada olun. 15 dakikaya oradayım. Bay bay. Yuhu. Huu, ay bütün evi yıktım lan. Ne zaman gelecek bunlar? Bunlar ne zaman gelecek? Gelmeyecekler mi? Vazgeçtiler benden. Ben de vazgeçtim. Gelme. Aha, kapattık geldi. Kanka biz geldik. Baykuş hadi. Geliyorum. Beni de düşürdün. Hadi girelim. Kapıda mı ağırlayacaksın bizi? Hayır tabii ki tabii ki, gel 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 gel. Kanki çekil. Çekilin şuradan, film başlayacak. Korku filmi, korku filmi. Bu gece burada kalacağınız ona göre. Ha tamam, ha kalırız. Tamam tamam kalırız hadi. Korku filmini izlemeye geçelim. Hu hu. Bu ne arıyor burada ya? Mutfağa göndersene şunu. Alamadım da. Dursun şurada. Geldim. Kanka ben şuradaki sandalyeye oturuyorum. Korku filmi ise korkabiliriz. <laughs> Tabii ki korkacağız. Durun başlatmayın. Kanki öteki tarafa oturdum. Geliyorum. Neredeyim lan? <laughs> Neredeyim? Buradayım. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Hadi git saç. Ha, açtık. Bakalım izleyelim. Korku dolu bir gece olacaktı. Bunlardan haberi yoktu. Utus, utus. Vallahi evi kırdım ha. Ay kanka biz bu gece nasıl uyuyacağız? Bir de tam gerçek korku filmini bulmuşuz. Sakın ne ya? Kanka biz bu gece nasıl uyuyacağız? Allah bilir. Neyse. Hadi mutfağa gidelim. Bir şeyler atıştırırız. Tamam olur kanka, hadi gidelim. Kanka ne oldu? İçeriye bir baksana.
Gene bayıldı gerizekalı. Oh, hepsi rüyaymış. Ters durdum. Kanki çok kötü bir rüya gördüm. Ben de kanka. Hepimiz aynı şeyi mi gördük? Lan beni kapı arkasında bırakmayın. Biz bu gece nasıl uyuyacağız? Çok korkunç. O da neydi? Lady uçuyorsun. Ne? Hayır. Tum. 2 saat sonra. Ne oldu bana? İçine cin kaçmış. Gelme. Velet git. Gelmeyin. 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 <laughs> Kanka çak. Çak kanki. <laughs> Nasıl korkuttuk ama korkak tavuk bir ya. Ay acayip yoruldum. Hadi gel birazcık yatalım. Tamam. Belki geri gelir. Kanki gel gel. Şaka şaka yaptık sana. Kanki buraya gel. Şaka şaka. Şaka şaka. Çok şaka çok şaka. Ay şakaymış. Vallahi geberteceğim sizi. Ay, 40 metre öteye kaçtım sizin yüzünüzden. Ay, bataklıktan çıktım sizin yüzünüzden. Yağla kaplandım. Geri zekalılar. Ben bir temizlenip geleyim. Oh, temizlendim sonunda. Neredesiniz? Yatak oda mutfaktayız. Yoksunuz. Pardon, yatak odasında. Bak sizi geberteceğim ha. Bu gece gideceğim ha. Hayır kanka ne diyorsun ya? Gideceğim ya. Beni şakalayıp duruyorsunuz. Ben bugün bu koltukta yatacağım. Tamam biz de ikimiz Mary ile şöyle yan yana yatarız. He! Mary içeride yatacak.
Hayır. No. Olamaz. Şaka yaptık herhalde kanka ya. Salak mısın nesin? He öyleyim. He. He. Kanka bak. Bak hepimiz içeride yatalım bugün. Orada bir sürü koltuk var ya. Olur mu? Unicorn. Efendim. Burada kendin yatmak istiyorsan yatabilirsin. Aman Allah korusun kanka. Ayı. <laughs> Hadi içeri gidelim. Beni burada yalnız bırakmayın. Hadi içeri. Tamam. Kanki gelsenize. Beni korkutacaksınız değil mi? Yo. He. Hadi gidelim. Kanka korkma korkma, ip vardı korkma. Demeden bayıldı gitti vallahi. Hadi hadi gidelim, hadi uyuyalım artık. Git. Hadi parti yapalım bir salonda. Hayır. Kanki gelin buraya. Ha, geldik geldik. Evin dandik dunduk yalnız. Biliyorum. Hadi parti. Hu hu. Tıngırdı. Jingle bang, jingle bang, jingle all the way. Up in sky, up at dingo. 5 saat sonra. Duduf duf duduf. Benim nefesim bu. Alarm gibi kalkarım, uyandırırım ben kankilerimi. Kız kız hadi kalk bakalım. İkinci partiye ne dersiniz? Hu hu. Haydi gidelim kankalar.